Bugün Pakiki Pav oynuyoruz. Hadi oynayalım. Aa, çok kötü ses. Nasıl kısılıyordu telefonda? Kaç gündür video çekmiyorum, oyun videosu unuttum. Evet arkadaşlar, bugün Pakiki Pav oynuyoruz. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Ne? Memur genç bir kadın havalandırmada ölü bulundu. İpucu bulmak için suç mahallelerini <laughs> araştırmaya gerekiyor. Kusura bakmayın, birazcık salak gibi okuyorum. Hazır mısın? Hazır mı? Hazır. Ne diyor bana şimdi? Köpek mi? Kalk diyorum. Bıçağı alacağım şimdi. Yardım istiyorum. Pardon. <laughs> Okumayı unuttum. Tebrikler, şimdi küçük öğeleri görmek için yaklaşık... Ah, gözükmedim. <laughs> Telefon kırık da. <laughs> Bir daha basacağım. Şimdi de suç mahalleleri görmek için daha çok uzaklaştı. Kadın meyvesiymiş lan. <laughs> Şu cesetin. Al ceset. Lan basmadım. Bu mu ayak? Ayak. Nam nam nam. Nope. Kurbanı gari gari gari. Bir nedeni oldu. Götüreyiz. <laughs> Bu kanlı bıçak cinayetsiniz. Tebrikler ilk. Harikasın. <laughs> Cinayet silahımız. İpucu. <laughs> Lollipop yiyen kadın. Ek soruşturmayı da bitireceğim ha. Öyle beni unutsan mı? İnceledim ve katilin kesinlikle salak, salak olduğunu söylenebilir. Vaka dosyana ekledim. Katil salak. Tam salak. Ne? Memur ben bir şefi <laughs> katil siyah kep giyiyormuş. Tamam. Niye gitmiyorsun orospu? Ne yapayım? Aa! Oğlum adama bak, çığlık atarak sokuyor. Aa! 20 bin. 20 euro ver lan. 30 euro kaç TL'ydi? Hı?
Kaykay mı? Kaykay işte. Ha? Lan oyun dondu. Yeşil kumaş. Bu da katilin forması sanırım. Ne olacaktı? Birinci oyundan biliyorum. <laughs> Bağçık. Nerede oğlum ki? Anahtar. Teddy. Kurabiye. Nice. Geç oğlum, ben salak mıyım ya? Abi böyle izliyorum. Bu parça kuvvet kanlı ve kaplı neye benzediğini görelim. Neyse, soruşturmayı yapmayacağım. Bak. Onardı. Bak oğlum, kulağım çınladı. Amerika futbolu forması. Üzerinde 9 numara yazıyor. İşte eksik olan ipucu bu. Hadi şimdi katili tutuklayalım. Bakalım kimmiş? Nerede lan o? Ah kolum. <laughs> Kolum orada. Kim olduğunu biliyoruz. Şu olanı. Bu niye öldürsün amına koyayım? Yanlışlıkla buna basıyormuşum değil mi? Basayım mı? Tutukla. Tabii ki de <laughs> bu. Bu. Bakalım buymuş. Katil bu. Ya tamam geç amına koy. Öbür kadın değil mi? Amca oldum ya. Bu tatlıymış. Doberman. Alan gibi oldum. Bu çok iyi. Adım mı? Mahmut. Olmadı. Ah! Dur. Adım Popo. Dur, Popo yazamam. İşte Popo. <laughs> Harika giysi seçimi. <laughs> Memur Popo. <laughs> Memur Popo. <laughs> Komik. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Ma. 2 dakikada gitti. Ses çıkartıyor bir de. <laughs> Memur Popo. <laughs> Memur Popo. Kurban kim? Silah kim? Silah köpek balığı. Katil kim? Onu da biliyorum. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bakmayın. Bakın, bunlar benim gizli mesajlarım. Bakmayın. Bakmayın.